Mar Construction El Emeği Göz Nurunu sunar.
Merhaba sevgili El Emeği Göz Nuru izleyicileri. Bu hafta 1960 yılından itibaren faaliyette olan Yeniceköy Bardak Zeytinyağı Fabrikası'ndayız. Burhan amca, bizlere kendinden bahseder misin? Hangi tarihte nerede doğdun?
Ben Yeniceköy'de doğdum. 1933'te doğdum.
Peki okula gitti miydin Burhan amca?
Ben 2 sene okula gitmedim. Babam bizi koyun bekletirdi, bilmem ne yapardı.
Evet. Peki 2 sene okula gittin.
2 sene. Evet.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Ben askeri işinde işlerdim. Askeri işinden durduktan sonra 1960'larda düşündük ki Rumlarla artık yani karışmaya başladı ortalık.
Evet.
Bu işi, bu bölge Türk bölgesi olduğu için yağ fabrikası sadece Değirmenlik'te vardı. Onlara gidemez olduk. Makyat'a giderdik. 2 gün 2 gecede gelirdik Makyat'tan, yağ çıkarmadan. Ben bunu düşündüm. Dedim bu bölgeye bir yağ fabrikası kuralım.
Evet.
Kardeşim Tahir'le bir Rum bulduk Lefkoşa'da. O da bu acentliği alacaktı. Yani makine getirme işi. Gittik bu Rum'a. Dedi ki biz bir makine istedik. 1000 lira paramız var. Yani Kıbrıs parası.
Evet.
Tamam dedi. Ama vekalet, kefil bir şey hiç yok. Ben dedim ki kendisine, ben işçiyim, irgadım. Ben senede ne alırsam sana vereceğim. Bunu kabul edersen ben ciddi adamım. Rum kabul etti. Bu fabrikayı kurdu bize. 1960. 63'e kadar çok güzel işledik. Ama kurduğumuz sene hiç zeytin olmadı. Herkes bize derdi, zeytin yaprağı diyecek bunlar derdi. 61 çok güzel geldi. 62, 63 güzel geldi. Hatta bütün değirmenin Rumları iki tane makinalı için hepsi buraya gelirdi. Bu Düzova'nın Rum papazları, papazlardan da geldi. Bütün Rum köyleri, Ulukışla'da falan Rumlar döküldü buraya hep. 63 vurdu, işler kesildi. Ve devam etti.
Evet. Peki ilk kurduğunuz değirmenden de bahseder misiniz bizlere? Nasıldı?
Onlar zembil işiydi. Zordu onlarla işlemek çok. Onlardan 6 kişi isterdik. 5 kişi, 6 kişi olacak işlemek için. Zembili dolduracaksın, basacak. O şeyi çıkarıp altından başka koyacaksın. Yani zor iş onlar.
Yani çok zahmetliydi.
Çok çok zahmetli iş onlar. 99'a kadar
O değirmeni kullandığınız zaman.
o değirmeni kullandık. Oğlum itfaiye polisiydi, çıktı. Gitti Türkiye'de gördü bir yerde, dedi bu makinelerden kuralım bir tane. Tamam dedi, kuralım. Aldık kardeşimi de oğlum da. Üçümüz de gittik. Aydın'a gittik. Aydın'da kurduk. Konuştuk, siparişi verdik burada. Ve 99'da yek adaya biz getirdik bunu. O biri dedi işte yağlar acıdır dedi, bilmem ne dedi, bin türlü şeyler şey ettiler bize. Ondan sonra arkası her sene 2 tane kuruldu, belki de 20 tane oldu adada şimdi.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Raif, ismim Raif Çeribaşı. Vadili'den geliyorum. İşte her sene buraya geliyoruz zeytinimizi çıkarmaya. Bu sene gene buraya geldik. Uygun, yakındır bölgemize diye.
Evet. Peki bu sene zeytinlerde verimlilik oranı nedir?
Çok düşük, çok. Yani %20'lerden de daha aşağıdır. Çünkü ben her sene işte zeytinim burada çekerseniz 3 kasa zeytin getirdim. Aynı zeytinlerden ben 30-40 kasa zeytin topladım. İyi senelerde. Bu sene böyle yani düşünün ne kadar düşüktü. Yani çok verim çok düştü. Kısmet seneye diyelim.
Peki işleriniz nasıl gider?
İşlerimiz güzel gider bizim ama zeytin olursa.
Evet.
Zeytin bu sene azdı. Geçen sene bak, iyiydi geçen sene. Bu sene azdır, çok az.
Evet, sizin işleriniz de zeytinin verimliliğine göre.
Yani tabii zeytin olmazdan sonra neyi işleyeceğim ben?
Evet.
Ya, zeytin azdır bu sene.
Peki kaliteli bir zeytinyağının nasıl anlarız?
Kaliteli zeytinyağı taze zeytinden çıkar.
Evet.
Taze zeytinden yeşil yağ çıkar. Aha böyle yeşil yağ çıkar. Zeytini evde eskitmeyeceksin hiç. 3 gün, 4 gün topladın, hemen değirmene gelecek ve değirmende çünkü en kaliteli yağ odur.
Peki ne kadar zeytinden ne kadar yağ çıkarılır?
Şimdi bu sene, geçen sene azdı yağ. Bu sene yerine göre 3 kiloya 1 kilo yağ verir. 4 kiloya 1 kilo yağ verir. Tabii zeytinin bakımın varsa, eğer bakımın yoksa da yalnız toplamadan toplamaya giden onda verim azdır.
Evet. Peki bakımından da bahseder misiniz bizlere? Zeytinin daha kaliteli yağ çıkarabilmesi için neler yapılmalıdır? Zeytin ağacının bakımı nasıl olmalıdır?
Zeytin budanacak, güzel suvarılacak, suyumuz yok.
Allah'ın işimiz. Ya su olursa her sene zeytin verir. Her sene verir. Evet.
Peki zeytinyağının yapımını da anlatır mısınız bizlere? Zeytinyağı nasıl çıkartılır?
Zeytinyağı buradan işte dartarız. Banda girer. Banttan yıkamaya girer. Yıkamadan öğünmeye girer. Öğünmeden malaktöre giriyor. Yani yoğrulmaya giriyor. Yoğrulmadan dekantöre gidiyor. Ondan ayrıca da güzel yağ çıkar.
Evet. Peki buraya zeytinyağı çıkarmak için daha çok hangi bölgeden insanlar gelir?
Vallahi çok yerden insanlar gelir buraya.
Her bölgeden gelir.
Biz doğru işimiz olduğu için, ucuz işlediğimiz için, biz Girne'den, Alsın Lürücenası'ndan, bu kara ağaçlardan çok, yani bölgemiz büyüktür. Herkes bizi sevdiği için, doğru işlediğimiz için buraya akın eder.
Peki Burhan amca, bir de mesleğinizle ilgili güzel bir anınızı paylaşır mısınız bizlerle?
Ben mesleğimden memnunum. Ben çocuklarıma devrettim tabii. Ben burada yalnız işte kendilerine yardımcıyım.
Evet. Torununuza devrettiniz.
Torunumuza evet, babası geçit karıdır. Bu torunumdur. O kız gelinimizdir, yeni gelindir.
Evet.
Ve işte bunlarla çalışırız ve 10 senedir bağlı etmedik. Biz çıkarttığımız fiyat 20 kuruş, 20 kuruş gidiyor. Her şey bağlı olur. Bak elektrik şimdi %30 zam yedi. Biz gene aynı işleri.
Evet, siz fiyatları değiştirmediniz.
Hiç değiştirmedik, üreticiye faydamız olsun diyeyim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Akıncılar'dan Arif Artun. Ya birkaç kilo zeytinimiz vardır. Onları yağ döndürmek için buraya Yeniceköy'e geldik.
Evet.
Sıra bekliyoruz.
Evet. Peki bu sene zeytinlerde verimlilik nasıldır?
Çok zayıftır. Diğer senelere bakılırsa bu sene zayıftır.
Evet. Ne kadar zeytin topladınız?
Geçmiş senelerde 800-900 kilo toplanan zeytinlerden bu sene ancak 90 kilo ya var ya yok. Yağ için getirdiğim zeytinler 90 kilo ya var ya yok. Yani genelde böyledir bu sene.
Evet, peki neden buradaki zeytinyağı fabrikasına gelirsiniz?
Bölgemize yakın olduğu için, bizim Akıncılara, Lürücüler'e yakın olduğu için en yakın yer burası. Bunun için buraya geldik.
Herkes, hepsi beni tanıyor. Ben onlara ismini bilmiyorum hemen hemen. Onlar Burhan amca, Burhan amca gelir sarılır, elimi öper, beni öper. Şeyde, yani herkes seviyor bizi.
Evet.
Evet.
Peki bu mesleğin zorlukları nelerdir?
Şimdi zorluğu yoktu bu makinelerde. O eski makinelerde zor çok. Bunlar kolaydır. İyidir bak, zeytini dartan verin, makine çıkardır.
Peki hangi aylarda daha çok böyle yoğun olursunuz?
Kasım ayında. Asıl bu iş Kasım ayındadır. Bu ayda. Bu ayda en yoğun olduğu zamandır. Kasım, Aralık, Ekim'in 15'ine başlar ama bugün gelecek 3 kişi 50'şer kilo zeytin getirecek. Ama asıl iş Kasım ayıdır.
Kasım ayında.
Evet.
Peki Burhan amca, bize karayağdan da bahseder misin?
Karayağı asidi çoktur. Onu yalnız baf ve karpaz yer onu. Ben bu kadar yaşındayım. 81 yaşına giriyorum. Ben yemedim hiç daha.
Peki onun yapımı nasıldır?
Onu kaynatılıyorlar. Dama çıkarıyorlar, seriyorlar. Kurutuyorlar kendini.
Ondan sonra getirirler. Çok kurudurlar kendini. Yani 100 kilo zeytin 50 kilo kalır. Biz gene aynı çıkardık. Aynı paraya çıkardık biz de. Fakat o da 3 kilodan 1 kilo, 3 kilodan da aşağı düşer. Sebebi 100 kilo zeytin 50 kilo kalır.
Evet. Peki kara yağ daha çok nerelerde kullanılır?
Biz kara yağı bu baflar, karpuzlar kaynanmış şeylerde yerler ekseriyetle. Parkla kaynanmış, fasulye kaynanmış, bilmem işte kaynanmış.
Evet. Veya katmer yapımında.
Katmer yapımında bir çocuk bunlardan yapardık. Biz kara yağı kullanmazdık. Evet.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Arif Okçu, Minali köylüyüm. Bu zeytin işine uğraştık. Emekli olduktan sonra bu zeytin işiyle uğraşmaya başladık. Eylül ayından beri biz zeytin toplarız. Eylül ayında zeytinler tam olgunlaşmadan ve yeşilken bunlar toplanır, kaynatılır ve karaya yapılır. Zeytin kaynatıldıktan sonra belli bir süre 3 gün kasalarda kalır. 3 günden sonra dama çıkarılır, damda kurutulur. Ondan sonra değirmene getirilir ve karaya çıkarılır. Bu karaya bizim Kıbrıs'ın Baf bölgesinin ve Karpaz'ın genel damak tadıdır. Bundan katmer yapılır, salatalar olur. İsteyen yumurta kavurur. Herkes damak tadına göre bu yağı kullanır.
Peki bu yıl zeytinlerde verimlilik oranı nedir?
Bakılmayan zeytinlerde hiç verim olmadı. Bakılanlarda da geçmiş senelere göre daha, daha az oldu. Havalardan dolayı daha az oldu. Ama yağdaki verim daha fazla oldu. Yağmur yağmadığı için o az miktarda çıkan zeytinden çıkan yağ geçmiş senelere göre daha fazla oldu. Yani yağ miktarı daha fazla oldu ya zeytinlerde.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Necati Yakuboğulları, Kalavaş'tan gelirim ve buraya her sene gelir, zeytinimi getirir, çıkarır yağımı alır giderim. Kendi malımdır da zeytinler. Yani birinden ne kirayla ne bir şey yok, öyle bir şeyimiz. Çok, çok.
Peki ne kadar zeytin topladınız?
Vallahi ben aşağı yukarı 400'den yukarı kilo topladım. 400 kilodan fazla zeytin. Aldım, 100 kiloya yakın da yağ aldım.
Evet.
Bereket.
Peki bu yıl zeytinde verimlilik oranı nasıldı?
Vallahi bizim köyde çok azdır Kalavaş'ta ama ben Taşkent'ten topladım. Kardeşimin kızı var onda evli. Onların yükünü de gittim onda topladım. Çok vardı onların zeytinleri yüklüydü. Bulduk, bereket versin.
Siz zeytininizden memnunsunuz.
Ben çok memnunum. Ha, şimdi de getirdim. 3 torba köyden buldum onu da. Yani aşağı yukarı 20 zeytinden daha fazla belki de. 3 torba buldum. 100 kilo belki gelir, belki gelmez.
Peki çıkarmış olduğunuz zeytinyağını ne yapacaksınız?
Ben satmam. Hiç satmam. Çünkü kendi çocuklarımla kendim yerim, idare ederim.
Burhan Bey, seni tanıyabilir miyiz?
Önce ben ismim Burhan Bardak. Burhan Dayı'nın torunuyum.
Evet.
Yeniceköy'de doğdum, büyüdüm. 1999 yılında ilk konteyner sistemi babam getirdi buraya, Kıbrıs'a. Ben 13 yaşından beri bu işi yapıyorum.
Evet.
Yaşım şu an 27. Geliştik. Yeni yere taşındık. Daha büyük fabrika sahibiyik şu an. İşimiz zeytinyağı fabrikasında bu sene verim çok güzel. Yağları iyi çıkıyor insanların ama bu sene zeytin olmadı. Geçen seneye rağmen çok düşük bir potansiyel. Yani günde 2 saat, 3 saat kadar çalışıyoruz. Öğleden sonra iş gelirse yine iş durumuna doğru. Tabii işin az oluşundan dolayı bu sene ülke genelinde fiyatlar yükseldi. Geçen sene 8 milyona giden yağ fiyatları bu sene 12-13, dışarıda elde değişen fiyatlar 15'e kadar çıkanlar var, duyuyoruz.
Yurt dışından yağ gelecek diye bir haber aldık. Tabii bilmiyorum gerçekçiliği ne kadar. Tabii insanların evlerinde de yağ var. Geçen sene satmayanlar var. İşte tonlarla yağı olan adamlar var. Tabii bu bizim memleket için ne kadar geçerlidir? Kaç ay bizi daha idare edecek? Ama tabii yurt dışından da yağ geldiği zaman biliyorsunuz bunu 3-4 kişi kaymağını yiyor. Yani şişeleyenlere de değil, ticaret adamları daha çok bu işten faydalanır. Yani bunu daha çok işte şişeleyenlere öncülük tanımaları daha normal olur.
Peki siz burada şişeleme işlemi yapar mısınız?
Ya biz kaç senedir niyetlendik ama şöyle bir durum var. Aldığımız yağ hemen satılıyor. Yurt dışından yağ getirmedik.
Evet.
Yağ sıkıntısı yaşadık. Kendi ihtiyacımızı karşıladığımız, gelen müşterilerimizi fazla fazla karşıladık. Aldığımız yağı tüketebildik. Elimizde kalmadığı için yani buna giremedik. Şu an elimizde şişeler de var. Şişeleme makinesi var ama şu an girmiş değiliz.
Evet. Peki kaliteli bir zeytinyağını nasıl anlayabiliriz? Bizlere bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Kaliteli zeytinyağı en erken zamanda toplandıktan sonra değirmene gelip çıkarım. Eskiden işte bir adet vardı. Eskidirlerdi evde. O şekilde çıkarlar. Şimdi insanlar bilinçlendi, tecrübelendi. Asit oranı daha düşük olur. En erken zamanda. Özellikle yeşil zeytinde en kaliteli yağ. Verim biraz düşük olabilir ama kalite çok yüksektir. Yeşil zeytinde daha dayanıklıdır.
Peki bu yıl işleriniz nasıldır?
Bu sene bayağı düşük. Geçmiş senelerde 4-5 kadar düşüş var. Sebebi de işte mesela ben bizim Yenice köylüyüm. Bizim köyde 8-9 bin kök ağaç var ve üstünde bir tane tanesi yok. Yani bana gelen müşteriler de işte diğer köylerden ya da ev zeytinleri, bahçe zeytinleri, genellikle sulanan zeytinlerdir. Bayağı düşüş var yani bu sene. Geçmiş senelere rağmen.
Peki mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Zorlukları devamlı içinde olmak. Bir daha şu an bildiğiniz gibi elektrik bağlı oldu, her şey bağlı oldu. Onlarla mesela ben bu sene adam bile tutmadım. Gün olur biz 3 kişiyiz burada ve günlüklerimiz çıkmaz. Gün olur. Yani bir mücadele ediyoruz. Sonuçta bu da bizim görevimiz. Ne kadar iş isterse olsun. Biz sonuçta buradayız. İşimizin başında duruyoruz.
Geldik bir El Emeği Göz Nuru programının sonuna. Yönetmenim Yohan Deşatu ve ekip arkadaşlarım adına haftaya farklı bir meslek ve konukla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mar Construction, El Emeği Göz Nurunu sundu.